Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun Kanser Hastası Hakan'ın Fotoğrafı başlıklı yazısını paylaşıyoruz. Sanatçı Suavi, bir annemin ölümüne ağladım, bir de Hakan'ın yataktaki fotoğrafını görünce ağladım, demiş. Hakan, anne babası hükümlü bir ailenin kanser olmuş çocuğu. Annesinin cezaevinden bana göndermiş olduğu mektubu mecliste gündem ettiğim ailenin çocuğu. Daha çocuk hasta değilken bana gönderilen içli mektubun zarfına çizilmiş resimde bir aile hasreti tablosu vardı. Hapisteki anne babanın rüyaları çocuklarıyla birleşiyor ve bu hülyalar masum bir aile yuvasında buluşuyordu. Hepsinin rüyası bir çatı altında birlikte yaşamaktı. Ama olmadı. Ailenin her bir ferdi ayrı bir yerde yaşadı ve anne baba hüküm giydi. Dedeleri ve akrabalarının yanında ayrı illerde kalan çocuklara ne mi oldu? Hakan kanser oldu. Büyük ihtimal anne ve babasının hasretiyle bağışıklık sistemi zayıflayan küçük çocuk bundan dolayı kanser oldu. Dedesinin, ninesinin yanındaki çocuk hastaneye kaldırıldı ama tedaviye cevap iyi değildi. Annesinden kemik iliği uysa şansı dönecekti. Hakan'ın iyiye gitmediği haberleri üzerine dedesi ve anneannesiyle Ömer Faruk Gergerlioğlu TV programında bir araya gelmiştim. Eskişehir Tıp Fakültesindeki dede, nine, hastanenin mescidine inerek canlı yayına bağlanmıştı. Dede ile konuşmaya başladığımda çok zorlu bir konuşma olacağı ortaya çıkmıştı. Karşımda derin bir hüzün, acı, hasret ve çaresizlik yaşayan bir insan vardı. Ağlamaktan kendisini tutamıyor, beni de ağlatıyordu. Kendimi tutmaya çalışıyordum ama karşımda o denli içi yanan bir insan vardı ki empati yapmamam, ona eşlik etmemem mümkün değildi. Konuşamayan dede telefonu eşine veriyor, nine ile konuşuyorduk. Biraz toparladıktan sonra dede ile yine konuşmaya başladık. Kızı ve damadı KHK ile ihraç edilmiş dede, biz ne yaptık da bize bu acıyı yaşatıyorlar, diyordu. Önemli bir soruydu. Bu değişmez devlet geleneği devreye girmiş ve acımasızlık hakim olmuştu. İşte onun kurbanlarından bir çocuk, dede ve nine vardı karşımda. Aileleri yıkan anne baba tutukluluk gerçeğini defalarca gündem etmiş ama iktidar cephesinden vicdanlı bir cevap alamamıştım. Sonuçta yatağında perişan, bitkin bir şekilde yatan bir çocuk, gözyaşlarını tutamayan bir dede, tepelerine acımasızca binin buyruğunun olduğu bir yerde böyle vicdan sızlatan görüntülerin ortaya çıkmaması mümkün mü?
Küçük Ahmet Burhan, Küçük Salman, Küçük Hakan. Bilemediğimiz daha nicesi. İşte Suavi bu tabloya ağlıyordu. Sol camiadan vicdanlı bir insan olarak buna dayanması mümkün değildi. Haklıydı. Kimliğine göre bakmayan vicdanlı bir insandan beklenen doğal sonucu sergiliyordu. Çocuğun anne babasının kimliğine takılmıyor, vicdan sızlatan görüntünün yürek sızlatan haline odaklanıyordu. Doğru yapıyordu. Tersi olsa kaç dindar fotoya, tabloya bakıp içi sızlardı. Fazla olamazdı sanırım çünkü vicdani bakış açısı olması gerekiyordu ve maalesef inanç çoğunlukla vicdanın önüne geçiyordu. İnancın vicdanı besleyen bir değer olması gerekirken niye bu hal? Sorulması gereken bir soru. Maalesef çağlar boyu inançlar, siyasi görüşler vicdanı destekleyeceğine fanatik taraftar olmayı seçmişti. Suavi'nin bu hali toplumumuzun kurtuluş reçetesidir. Vicdan eksenli bir toplum kuramadığımız müddetçe daha yüzyıllarca kimlikler üzerinden birbiriyle çatışan bir toplum oluruz.